Bir dakikanızı alacağım. Şöyle bir otuz spin atsın bakayım. Bir oyunu alsın bizi ya. At lan buralara işte. Allah Allah. Oynarız Çağlayan. Lan çok güzelsin lan. Çok güzelsin. on iki bin iki yüz. Güzel bir ara ödeme. Tamam tamam oynarız. Neler atıyor da patlatmıyor. Bir otuz daha devam. Haydi bakayım. Lan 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 devam et. Aha geldi. yirmi beş binden girdik. Haydi oğlum. Yap lan şovunu. Yap lan şovunu. Lan ne yapıyorsun? Betin farkında değil herhalde bu ya. Allah Allah. Düşmez mi kupa? Ah, neyse. At abi, çarpan at. Abim atsana sen. Sakat mısın? Atsana şu çarpanı ya. Kırmızı tek. Güzel. Sarı düşer mi? Lan sarı da yeşil de düşmedi bak. Belki kum saatini alırdık. Neyse. Neyse fena değil.
Dın dın dın. Gelir mi lan bir daha? Vallahi sevinirim ha gelirse. Yapıyoruz. Yapıyoruz bu işi. Hadi oğlum. Haydi oğlum benim. Şu işi yapmasan iyi de. Güzel yedi x. Güzel başladım. At oğlum buraya da at. Boş geçmeyelim maksat. At at vallahi boş geçmeyelim. Lan boş geçmeyek oğlum ya. Atmıyor ısrarla. Kardeşim atar mısın? Lan dede atsana şuraya. He bir daha at. Lan kırmızı bir daha düştü. At lan bir daha. Lan at bir tane daha at şuraya. Neyse yirmi üç bin güzel güzel. <laughs> yirmi üç bin yaz oraya. Renk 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 renk. Aslan dedem benim be. Kaşına gözüne on tane adam ölür. Bazen veremediyorsun ama işte. Hayat. Ay. Güzel güzel. yirmi dört x abi. Güzelsin. sekiz bin yedi yüz de buradan oğlum. Devam et. Yakışmadı bu tumble, yakışmadı. Neyse. <laughs> Uzatma geldi, izle. İzle, uzatma geldi, izle. yedi spinimiz var. Oyna. Hadi oğlum. Sakin ol ama. Allah belanı versin. Sakin ol. At işte buraya. Ha işte bu ya. Tumble'a bak. Paraya bak. Paraya bak. Dur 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 dur. İndir. Çok güzelsin be. Daha yok herhalde. Aynen. otuz altı x. İzle paraya bak. elli dokuz bin işte bu. İşte bu oğlum, işte bu. elli dokuz bin sekiz yüz elli lira. Tın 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 tın. Gelsin paralar. Hakkım ya bu var ya, hakkım, harbiden hakkım. Yemin ederim hakkım bu paraya ya. Oh be. yedi x de burada var. iki spinimiz daha var.
Ay, at lan buraya da. At lan buraya da. At lan oğlum buraya da. Atmadı. Neyse neyse. Güzel güzel. doksan sekiz bin lira. Abi muazzam dedem şu an. Yani ne anlatılır ki? Anlatılmaz yaşanır aslan dedem benim. Vallahi. Hala scatter gösteriyor. Benim beynimi yaktı bu adam ya. Abi otuz devam ya. Adam hala savaşıyor. Bir daha geldi. Bir daha. İşte bu. İşte bu oğlum. Hadi. Bir de Maxino desem var ya, böyle havalara uçarım, havalara. Havalarda sekerim vallahi. Böyle bir şey yok, hadi. Tamam, şimdi buraya at bir şeyler. Tamam lan. Ben bu el konuşmayacağım. Ödemesen de hakkındır. Harbiden. Murat harbiden söyledin, evet. Ama ilk oyunumdu mesela, denedim. Bugün üzdü. altı on x olduk. Abi be, ikisi de yedide kaldı. Neyse. Lan lan lan. on üç x. Yeşil de gitti. Kupa gelmez mi lan? Kum saati kupa gelmedi. Hala her şeyi yapabilir biliyor musun? Ben bu oyuna şu an inandım ya. At mesela buraya. Muazzam yani. Anlatmaya gerek yok abi. Bak yani böyle bir şey yok. Aslan parçası ya. Aslan parçası. Paraya bir bak. Paraya bir bak. Görüyorsun değil mi? Sen de görüyorsun değil mi gördüğümü Morkus? Ne yapsın daha, ne yapsın aslan parçası. Baba şimdi uçuşa hazır. Hadi oğlum. Buldum, betini bulduk vallahi. Devam abi. Bak bak aslanım benim. Bulduysam vururum abi, acımam. Bak lan lan neler yapıyorsun. Allah belanı vermesin senin. Güzelsin. Bir daha mı yoksa? Ay. Bir free spin daha mı yoksa? He? Dedem. Canımın içi. üç değil dört atacağım. Hadi aslanım benim.
Yoksa bir free spin daha mı? Ne dersin? Yoksa para mı geliyor? Ya öder ödemez bilmiyorum. Girerse ama seviniriz yani. Çekeriz çekeriz. Max Bet'e de çekeriz. Dur. Gel oğlum. Murat vallahi çekilişlerimiz vardı. Sen katılmadın. Daha salı günü yaptık. Max Bet'ten de girdi. Max Bet'ten de girdi. Hadi oğlum. Haydi aslan parçası gelsin paralar. Çarpansız bırakma ne olur. Hadi oğlum. Bir dakika. Ekran gitti. Bak. Kafayı yiyeceğim, ekran gitti. Bak on ikisi kaçırdı. Abim at buraya ya. Abi at buraya. Ses açılır inşallah. Heh. At buraya at. Lan at. İki atıyor ya. Oğlum at. yedi bin lira tumble var. Allah belanı vermesin senin ya. Neyse güzel güzel hadi. Adam bu halde bile kazandırırken bile küfür ettiriyor kendine ya. Böyle bir şey yok. Abi attım buraya da ya. At lan oğlum, iki bin lira tumble yapmışsın.